Kullanıyorum arabayı, karışma. Alman da tam tersi. Çok ilginç. Burada böyle dişleri kenetli, ha? Selam vermeye tenezzül etmeyen adam orada sürekli böyle. Ya burada adımızı doğru söylemeye tenezzül etmeyen adam orada iyi günler. Nasılsınız? Derken kıçını yırtıyor. Nihayet Türkler entegre olmaya başladılar. Alman toplumunun ileri gelenleri. Demek ki ne öğrendik? Demek ki entegrasyon giyinik olmayacak. Elternamt'a mı gidiyorsun mesela? Çıkaracağını söylüyorum. İncir yaprağı. Frau Kraus, biz çocuğumuzun eğitim durumuyla çok yakından ilgileniyoruz. Zaten halimizden belli değil mi? Avrupa insanı için öyle değil. Hak kullanmak, oksijen tüketmekten daha önemli. Bir Alman'a yapılacak en büyük kötülük ne biliyor musunuz? Onu
Hakkını almak mı? Hakkını gasp etmek.
sokacaksın onu hiç kimsenin sıraya girmediği bir kalabalığa. Bekleteceğim orada. Şişmiş, kimse sıraya girmiyor. Nasıl olur o? Ha? Acayip sesler çıkarıyor. Kurşuna diz daha iyi. Vallahi. Ha? Ben size bir şey söyleyeyim bak. Burada söylüyorum, görüşeceğiz. Hepimiz öteki dünyada, cehennemin önünde yanmak için sıra beklerken o gelecek. O bir dakika, önce ben geldim, önce ben yanacağım. O kadar bekledim. Komşunuza bir kötülük yapmak istiyorsanız çıkın çöplerin oraya. Alın bir eline resmülü, ötekine biyomül. Karıştırayım mı lan? Oku lan! İstiklal Marşı'nı tersinden oku bak.